İkimiz de şoku atlatmış gibiyiz herhalde sanki. Abin nasıl?
Pek iyi değil.
Nursema'dan bir haber var mı?
Henüz bir haber yok.
Merak etmeyin, o da kafasını dinliyordur şu anda. Sakinleşince çıkar ortaya.
Umarım. Sen yengemi arayabildin mi?
Yok, aramadım. Yani çok kabahatli olduklarını düşündüğüm için ters bir şey söylerim, daha çok ortamı gererim diye aramadım. Ya arayamadım açıkçası.
Anladım. Ama sanki yine de bir arasan iyi olur.
Arayacağım tabii ki canım, merak etme.
Teşekkür ederim.
Ne için?
Anlayışın için. Yani bu durumun sana ne kadar ters geldiğinin farkındayım. Ama yine de benim için fedakarlık yapıyorsun.
Asıl ben senin anlayışın için teşekkür ederim. Arada sırada böyle dediğim dedik, git geldi biri olabiliyorum.
Yok ya, nereden çıkarıyorsun dermişim.
Bak söylediğime pişman etme beni şu an.
Tamam, sustum.
Yani bazı konularda seninle birlikte törpülendim sanki.
Ben de öyle. Ben de senden çok şey öğreniyorum. Mutlu olmanın sırrı da burada zaten. Birbirimizi eğitiyoruz.
Ben çok korkuyorum bazen, biliyor musun?
Neden?
Yani böyle çok mutlu olarak yaşamaya pek alışkın değilim de ben. Sanki her an böyle bir şey olacakmış. Yani bu mutluluk bozulacakmış gibi düşünüyorum bazen.
Bu duruma alışmaya başlasan iyi olacak bence. Çünkü korkulacak hiçbir şey olmayacak. Çok mutlu olacağız.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Ah, hello.
Alev, sen kendinde misin?
Aa, ne oldu be?
Abdullah Bey'in arabası değil mi bu? Şimdi seni eve o mu bıraktı?
Yok ya, uygulamadan çağırdım. Taksi o.
Alev, karşıdan aptal biri gibi mi duruyorum? Ne oluyor Alev? Annem adamı senin evinde görüyor. Karısı senden şüpheleniyor. Sen şimdi şoförüyle arabasında geziyorsun. Ne oluyor?
Ama uygulamadan çağırdım. Yani tamam, şu an yalan gibi duruyor olabilir de değil.
Alev bak, ayağını denk al. Senden çok rica ediyorum. Zaten çok ince bir buz üstünde yürüyoruz. Sen de üstüne bir de tüy dikme. Yalvarıyorum sana lütfen.
Yani ben doğruyu söylüyorum ama... Tamam o zaman daha dikkatli olacağım. Memnun musun?
Değilim Alev.
Hı. Konuştu Sönmez Hanım'ın kızı.
Ne yapayım, başka çare mi bırakıyorsun? Ya anlatıyorum anlatıyorum, anlaşılamıyorum bir türlü. Lütfen artık yeter, lütfen. Hangi birinizle uğraşacağım şaşırdım ben.
Ben bir Umut'a bakayım o zaman.